Otobüs hizmeti bizim köyümüz hakkında güzel. E, aracı olan aracına binip gidiyor, aracı olmayan kalıyor. Ondan sonra perişanlık.
Tabii ki vatandaş için çok iyi. Özellikle emekliler için bulunmaz bir nimet söylüyor. Neden? Ulaşım önceden e, otobüsler vardı köylerde. Şimdi şu anda yok yani. Köylerde nüfus azaldığı için belediyenin yaptığı en iyi hizmetlerden bir tanesi bana göre. Eş, dost, akraba öyle gelip gidiyorlardı. Sıkıntılıydı yani. Arabası olan da için sıkıntı yok ama emekliler için büyük sıkıntıydı yani bu. Ama şu anda otobüsün gelmesi e, emeklilerimizi, insanlarımızı rahatlattı yani.
Yapılan hizmet her zaman için iyidir. Memnunuz yani hizmetten. Başkana teşekkür ediyoruz. Köylü mağdurluktan kurtuldu.
Çok teşekkür ederiz başkanımız için. Yani köyümüze bir hizmet verdiği için. Yani kimseyi mağdur etmediği için.
Çoktan beri bekliyorduk. Çok memnun kaldık. Duyduk, sevindik. Bizde araba yok. Mecbur biz böyle şeylerle gelip gideceğiz.